Sweetheart, do you wanna be mon mari? Oui, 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 my whole vie. How hard can it be? And I'll be your mannequin, your top ten, and you'll write me a poem. Until then,
Biraz gezdikten sonra şu an operaya gidiyorum. Opera Comique'e gidiyorum. Bakalım nasıl geçecek.
next question in this quiz. Comme ci, comme ça, ouais, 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 j'adore mes amis. Oh, how dull life would be. And I'd be a vagabond, a small fee in the big monde. Together we're better, better.
Şimdi operadan çıktım ve sizlere anlatacağım yaşadığım ve hissettiğim şeyleri. Çünkü çok etkileyiciydi, çok güzeldi. Opera bilgim çok yok ama en azından bildiğim kadar yüz bir seviyesinde biraz bahsedeyim. Opera komik bir Fransız opera türü. Hafif nükteler bulunduran, gündelik konuşmaları daha çok birazcık da müzikle destekleyen bir opera türü aslında. İki saat kadar sürdü. Bir kez olsun sıkılmadım. Opera Fransızca ama böyle üzerinde küçük bir ekran var ve oraya İngilizcelerini yansıtıyorlar. O yüzden anlamakta hiç zorlanmadım. Opera çok güzeldi. Övmek istiyorum. İsmini aşağıya bırakacağım. Şu köşeye falan. Hem otele de zaten yakın kalıyor. O yüzden dedim ki Eiffel Kulesi'nin köprüsü değil, ondan hemen önceki köprüden geçeceğim. Ve çok güzel bir manzara göstereceğim size. Şurada parti Var sanırım. <laughs> Günaydın. Versay Sarayı'na gidiyorum. Şimdi turla gideceğim için turla olan buluşma noktasına gidiyorum. Yol üzerinde bir fırın görürsem son son kruvasan, <laughs> kruvasanlarımı yiyeceğim. Cappuccino ve kruvasanımı aldım. Şimdi bunları yiyip buluşma noktasına gideceğim. Merhaba. İki saat, tam iki saat sesli rehberle birlikte. Beklediğimden daha küçük bu arada. Ben nedense hani Versailles ya, bilmiyorum herhalde beklentilerimi çok yükseltmişim. Bu arada çok güzel, o, o açıdan demiyorum. Büyüklük açısından diyorum. Şimdi de, e, bahçelerine çıktım. E, aynalı bir yer vardı. İlk önce teras olarak kullanılmaya, e, çalışılmış. Tam böyle kralla kraliçeyi birbirine bağlayan odalardı. E, arada bir koridor, aynalı koridor diye geçiyor. üç yüzden fazla ayna varmış. E, orası çok hoşuma gitti. Çok farklı bir havası vardı. Buraya geliyorsanız bence mutlaka sesli rehber alın. Eğer bir rehberle gezemiyorsanız. E, benim katıldığım bu, e, sesli rehberle birlikte işte seni Paris'ten buraya getiriyorlar. seksen euroydu gidiş dönüş sesli rehber. E, ve aynı zamanda bilet dahil. Sesli rehber bayağı bir şey yeter-, yeterli geliyor.
Ama güzeldi. Şimdi bahçelerdeyim. Yazın falan burayı düşünemiyorum, ilkbaharda falan. İnanılmaz sıcak ve tatlı olur. Bu arada dönüş otobüsü üçü kırk beş geçe kalkacak. O yüzden bayağı bir vaktim var daha, iki buçuk saat kadar. O yüzden bahçeleri çok yürüyerek gezmeyi tercih etmeyeceğim sanırım. Şurada sıra bekliyor insanlar. Şurada da arabalar var. Ee, o gezi arabalarına bineceğim sanırım. Bununla gezmek mantıklı geldi şu an.
I can taste you, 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 your words.
Bindim.
I can taste you, you, you. I can taste you, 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 your words. I can taste you, you, you. I can taste you, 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 your words. I can taste you, you, you. I can taste you, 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 your words. I can taste you, you, you. I can taste. I can taste.
Dolu dolu bir güne günaydın. <laughs> Şimdi Montparnasse mezarlığına gidiyorum. Sonrası Montmartre tarafına gideceğim. Puslu bir Paris sabahı.
Un flambeau, Jeanette Isabelle, un flambeau courant et berceau. C'est Jésus, bon jeune du hameau, le Christ est né, Marie est belle, ah, ah, que la mère est belle, ah, ah, que l'enfant est beau.
Qui vient là, frappant à la porte? Qui vient là en frappant comme ça? Ouvrez donc, j'ai posé sur un plat des bons gâteaux qui si j'apporte tort, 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 ouvrons-nous la porte, tort, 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 faisons grand gala.
Le Consulat'tan geçtim az önce. Zamanında Van Gogh, Renoir, e, Monet hepsi o kafede oturup bir şeyler içmiş, resim yapmış. Montmartre'ın tamamı böyle. Buraları gezmek inanılmaz bir duygu.
Jouer de rame, vie à chou, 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 voyez comme tout. Doucement dans la table close, doucement venez au moment. Approchez que Jésus est charmant, comme il est blanc, comme il est rose, tout, tout.
Şimdi fark ettim. L'Orangerie'den çıktım ama düşüncelerimi çekmeyi unutmuşum. Şansıma iki tane süreli sergi vardı. Biri Paris'in sanatçıları konseptli. Biri de, biri de Matisse'in. Böyle bir şey olamaz. Hadi süreli sergileri geçtim. Zaten Monet'in Nilüferleri başlı başına kalp krizi sebebi. Bir de Matisse'in o eskizlerini, tablolarını, işte odalıklar vesaire. Hayatımda yaşadığım en iyi müze deneyimlerinden bir tanesiydi bu arada. Yani o sekiz panonun bulunduğu iki salon. Böyle zamanı durdurmak istiyorsun gerçekten. Ve ben bir yarım saat kırk beş dakika ayrılamadım zaten orada. Arkadaşlar Paris'e geldiğinizde Eyfel'i falan unutun. L'Orangerie'ye gidin ya.